Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Katil kaçaktan kaçış.
Evet, bugün katil kasaptan kaçmaya çalışacağız. Eğer yakalanırsak bizi kıt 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 doğrayacak. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Vallahi Ertuğrul yakalanırsan ben karışmam, baştan söyleyeyim.
Bak sen bekliyorsun kıt kıt diye kessin.
Hadi bakalım kimi kıt kıt diye kesecek göreceğiz. Videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir isteğimiz var. Nedir o?
Kanalımıza like atmak ve abone olmak yapmışsınız adamsınız. Hadi şimdi bir daha geçelim.
Bize iki tane seçenek sunuldu. Ertuğrul zor mu olsun kolay mı olsun? Hangisinde oynayalım?
Kolay. Katil kaçaş burada uyuyor böyle.
Evet, katil kasap burada uyuyor. Kolay da mı oynayalım? Zor da oynarsak ne olur?
Yapamam ki.
Tamam, kolay da oynayalım. Evet, oyunu sen kıyafetini mi değiştin?
Evet, beni tahmin değiştirdi.
Kıyafetini değiştirdiniz ha? Fena olmuşsun aslında. Sürekli değiştireceksin zaten, anlaşıldı. Evet bak, kasabımız burada uyuyor. Ama hızlı...
Ne haber? <laughs>
Bence burada oyalanmayalım. Uyanırsa bizi bir anda parçalayabilir. Gel gel, devam ediyoruz buradan. Bak kapı kilitli zaten. Gel gel. Ya bir anda uyanırsa etler de bayağı güzel. Bu osuruyor. Ertuğrul bir dakika bir dakika, buraya bak. Bak bak, burada durunca diyor.
Ana bana kapı kapandı.
Kapı mı kapandı?
Bana kapı kapandı. Sana açık.
Tamam.
Asırya ya.
Sana kapandı, bana açık. Evet tamam. Bana da kapandı artık. Şimdi buzların üstünden gideceğiz. Burada donmuş şeyler var.
Bu.
Hoppa. İyi yapıyorsun ha. Aa, iyi yapıyorsun dediğimiz anda öldü. Her zamanki gibi zaten. Ne zaman iyi yapıyorsun desek ölüyorsun. Hadi Ertuğrul gel artık, seni bekliyoruz. Bir kere daha yandı o gelirken gel. Ve bir kere daha mı yandın?
Ve bu sefer olacak.
Bu sefer olacakmış, hadi bak. Hadi bu sefer olacak dediğin olması lazım.
Robot şaşık.
Sözünü tutman lazım. Sakince yap. Sakin yap. Son. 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 Vallahi sözünün eriymişsin. Buralardan devam ediyoruz şimdi. Aha, kasap var orada. Eyvah. Çabuk. Çabuk. Ertuğrul yakalanmadan kaç. Butona basmamız lazım önce. Önce şuradaki butona basacağız. Tamam, ben basıyorum. Bastım. Şimdi ne oldu? Yukarıyı gösteriyor buradan da, nasıl yukarı? Yukarıda ne var ki? Nereden gideceğim? Hayır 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 ya, hayır ya.
Beni yakalayacak tam dibimde.
Yakalayamayacak. Önce düğmeye basman lazım ama Ertuğrul. Ben de yakalandım. Allah Allah ya, buradan çık diyor. Nasıl çıkacağım ki buradan? Düğmeye bir kere bastıktan sonra bir daha basmaya ihtiyacımız yok. Böyle böyle zıplayacak mıyım acaba? Yo ya.
Dibimde ya. Dibime eliyor.
Zıplayarak kaç, ondan git, önce düğmeye bas Ertuğrul. Ben ama anlamadım.
Ama ta dibimize eliyor değil mi? Bu haksızlık.
Evet, ta dibimize geliyor da ben buradan nasıl çıkacağım? Ha şöyle mi?
Gidiyor.
Yakalıyor bu beni sürekli.
Sanırım hızlı ol.
Hızlıyım ya işte. Sen düğmeye bas önce, bana hızlı ol diyeceğine. Git düğmeye bas. Bu kız nasıl çıktı oraya ya? Şu kutuların üstünden mi çıkılıyor? Nereden? Ya bir sal beni amcacım. Nasıl çıkacağımı anlamadım da.
Ya bizi salsın ya.
<laughs> Bizi bir salsın değil mi?
Evet. <laughs>
Bak bu borular. Aa, tırmanılıyormuş. 2 saattir yapamadığımız şeye bak. Ertuğrul gel. Borulardan tırmanacaksın. Heh. Tam olarak yapmamız gereken buymuş. Zor muymuş? Bence hiç zor değilmiş.
Evet. Zor olsa kolay olur.
Al aşağı atladın. <laughs> <laughs> Şu an onun peşinden kovalıyor. Hadi bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel. Koş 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 koş. Tamam dikkat et ama buraya bak Ertuğrul. Ucuna kadar gel, oradan zıpla. Sen erken zıplıyorsun genelde, o yüzden düşüyorsun hep. Hadi buradan devam. Artık kasaplara yem olmayacağız. Seni aşağı iteyim mi? İteyim mi aşağıya? Aşağı iteyim mi seni? Ha?
İtemezdi ki.
İtilmiyor mu bu oyunda?
Evet. Bu arada sana bir şey diyeyim mi?
Ha?
İşimizden geçiyoruz.
İçimizden geçiyoruz. Evet şimdi nereye geldik? Uy, yukarıya bak. Yukarıya bak.
Benim var yani ben en son seni önünden geçmiştim oradan değil mi?
Evet. Evet evet, şimdi dikkatli olalım burada. Umarım lazer ezmez. Oh! Aa, çarptı mı? Hadi be, çarpmış bana.
Aa ya bana da çarptı.
Bu sefer ama yanmayalım. Tamam, dikkatli olalım.
Ya biz sanki
Şöyle bakarak geçeceğim bu sefer.
ya bu hile
Evet şimdi çarpmayacaktır diye düşünüyorum. Buradan da geçtim. Ben en üste kadar geldim Ertuğrul. Umarım sen de gelebilirsin. Geliyor mu?
gelemiyorum.
Noob!
<laughs>
İsminin hakkını veriyorsun Noob Ertuğrul.
Belki bu sefer gelirim.
Umarım gelirsin. Ama sen gidip kafa atıyorsun lazerlere.
Kafa atmıyorum ki.
Atıyorsun atıyorsun, gördüm ben. Hadi, evet bakın geliyor geliyor Ertuğrul, nerede? Şurada. Gel artık, gel lütfen, çarpma. Sürekli şuna çarpıyorsun. Aralarından geçeceksin Ertuğrul.
Tamam.
Evet abisinin desteğiyle Ertuğrul da buraya gelmeyi başardı. Hadi gel. Sen kasaba yem olmak istiyorsun herhalde. Ne yapıyorsun Ertuğrul? Ne yapıyorsun sen orada? Dans etmenin sırası mı?
<laughs>
Gaz mı çıkarıyorsun ya? <laughs>
Ben edeceğim.
Hadi gel gel, devam.
<laughs> Havalandırmadan kaçıyoruz.
Havalandırma mı? Havalandırmayı nereden öğrendin sen? Çocuk da bir iyileşemedi.
Aha.
Yorumlarda bir geçmiş olsun Ertuğrul reisinizi bekleriz. Öyle yazsınlar değil mi?
Evet. <laughs>
Nereye geldik? Nereye geldik?
Buraya geldik, gel.
Aa, hızlı hızlı koşmalı yer burası. Sen buraları kesin yapamazsın ha.
Sanırım. Hayır. Aa! Arkamda yangın var.
Evet yanıyorum, yardım et.
Ya bana ne?
Sen neredesin? Öldün mü? Daha başlamadan nasıl öldün Ertuğrul?
Bana ne itfaiyeci iyileştirsin, ben mi itfaiyeciyim?
Ha gel. Hadi gel. Bak sakin ol. Ertuğrul yavaş olabilirsin burada. İlla hızlı gitmek zorunda değilsin. Bak durarak da gidebiliyorsun. Hoppa. Uy, bunların arasından düşmüyoruz değil mi? Tamam. Ya Ertuğrul!
<laughs>
Sakin ol diyorum, sakin olmuyorsun. Hadi hadi çabuk, seni bekleyemeyiz tüm video boyunca.
Aha kız geldi. Zıplamıyorum ki, yürüyorum.
Evet geliyor, çok az kaldı. Buraya da gel. Evet dur sakin. Tamam beni de geçti. Yarış mı yapıyoruz? Oo karşıya atla diyor. O neymiş orada öyle?
Ben geldim.
Evet önümüze geçti şu an Ertuğrul. Yarış istiyorsun ha, gel. Gel bakalım kim daha önce gidecek. Hayır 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 hayır. <laughs> Hayır ya. Yendi beni ama önde başladı, sayılmaz. Sayılmaz, sen önden başladın. Hayır kabul etmiyorum, bana ne?
Bana ne? Bana ne?
Bana ne? Ah bir şeyler geliyor üstümüze.
Ama
Aa bu ne? Oo bak bunlardan nasıl? Hadi gel. Burada da yarış. Hadi.
ben yarış yapmıyorum.
Hadi. Yapıyorsun, bana ne? Yapıyorsun. Hadi. Hadi. Ah ben de düştüm. Tam yarış yapmıyoruz, tamam mı? <laughs> Beni bekle. Beni bekle.
Ya.
<laughs> Önden gidiyor ya, önden gidiyor. Düştün mü? Bak tam en ucuna gelince zıplayacaksın. Buranın taktiği o.
Sarıya gelince zıpla.
Ben zaten zıplıyorum. Sen onu kendine... Hayır, en sonunda düştüm.
Ya.
<laughs> Hadi gel beraber kardeş kardeş gidelim burada.
<laughs>
Aa, sen düşünce ben de düşüyorum.
Sen de önce ben düştüm asıl. Hile bu.
Hayır, önce sen düşmüştün Ertuğrul. Hadi en ucunda. Hoppa. Sakin şimdi. Sakin şimdi. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Ben bitireceğim. Ben bitireceğim ki. Hadi. Sonuncu da yanmayacağım artık. Aha ben geldim. Hadi seni bekliyorum. Ertuğrul gelene kadar kesin sabah olur. Yapamıyor mu? Ne oldu? Hani proydun?
<laughs> Burası ne biçim dükkan ya?
Burası ne biçim dükkan değil mi? Kasap dükkanı. Böyle kasap dükkanı mı olur? Gel.
Evet.
Oo, bu ne, kocaman bir yere geldik. Eyvah.
Ama
Ertuğrul düşersen ah ah!
yere atıyor.
<laughs> Paramparça olduk. Hızlı hızlı zıplayarak gitmemiz lazım. Böyle. Aa, çok zor burası.
Evet.
Dur, taktik yapmamız lazım. Nasıl bir taktik yapabiliriz? Aa, şöyle tam buraya doğru yürüyeceğiz.
Mesela
Tersine doğru yürüyeceksin Ertuğrul, bak tersine doğru. Sonra atacaksın kendini. Evet, iyi gidiyoruz.
nasıl yapıyor?
Tersine doğru yürü. O seni nereye götürüyorsa diğer tarafa doğru yürümeye çalış. Mesela git git git. Ama tabii ucuna gelince zıplaman lazım. Yapacaksın sen burayı, yaparsın. Devam et. İzliyoruz seni. Herkesin desteği seninle beraber Ertuğrul, hadi.
Bak.
Hadi hadi, seni bekliyoruz hadi.
Sana el sallayacağım.
Ya.
<laughs>
<laughs> El sallıyor o zaman, hadi. Kasap gelecek şimdi, hadi hadi. Hadi Ertuğrul yap bakayım. Ya zıplayamıyorsun ki, zıplaman lazım.
Yapamıyorum.
Hadi. Evet, galiba burada birazcık uğraşacağız. Bayağı bir uğraştık geldik. Ertuğrul hızlı hızlı gidiyorsun. Umarım düşmezsin. Ertuğrul bir sakin olsana. O kadar yol en başta. Ha, neyse buradan başladın.
İşinden geçiyorum ki.
İçinden geç geç de hadi gel. Sen daha düz borularda gidemiyorsun ya. Hadi hadi gel. <laughs>
Ne biçim bura?
Ne biçim boru değil mi? Tüm suç boruda ya. Sen bayağı karizma olmuşsun da Ertuğrul. Şurada da düşmezsin.
Ya para atıyor.
Şurada da düşmezsin ama ya.
Tamam, bu sefer geleceğim bir dakika.
Evet, kesinlikle geliyorsun. Mükemmel geldin. Nasıl geldin ya öyle?
<laughs> Güzel bir düşüşüm yapayım ya.
Güzelce bir düşüş yapma. Gel artık buraya hadi.
Görüşürüz.
Ya Ertuğrul.
<laughs>
Ertuğrul elindeki telefonu da vurdu masaya. Yanlış tarafa gidiyorsun. Gel hadi gel. Hadi az kaldı, az kaldı, az kaldı. Başarabilirsin, başarabilirsin, başarabilirsin.
Yeni geldim.
Hadi. Oh be. Şimdi nereye geldik? Bu ne? Aha, aşağı düşeceğiz. Hazır mısın? İtme ha.
Hazırım.
Ben seni iteyim mi? <laughs> Tamam hadi gel.
Ya itemezsin ki.
Hadi gel, yan yana kayalım buradan. Hadi nereye düşeceğiz? Beraber beni bekle. <laughs>
<laughs>
Nereye geldik?
Burası neresi?
Böyle değişik bir yere geldik. Yer altına geldik galiba. Parkur yapacağız burada da anlaşılan. Oy, lavlara düşme. Sakın lavlara düşme. Zıplama, zıplamadan yürü, zıplamadan yürü. Zıplamadan gidersen daha az düşersin. Geç bakayım önüme. Git bakayım önden, şimdi bir şey olur sana olsun. Buna mı basacağız?
Evet, buna bastım bastım.
Bastın mı sen? Tamam devam et o zaman, yürü. Yürü yürü yürü. Ona basınca ne oldu acaba? Aa, karşıda bir tane daha var, ona da basacağız. Uy, değişik şeyler yapmışlar ha. Hoppa hoppa. Geliyor musun, düştün mü? Ha?
Yanlış taraf.
Sen iyi düştün değil mi? Evet düşmüş Ertuğrul, Noob Ertuğrul düşmüş her zamanki gibi.
Evet.
Ne taraftan gideceğim?
Düz gideceksin işte. Sonra düğmeleri açacaksın. Bak ben buradayım. Hayır yanlış gidiyorsun, yanlış gidiyorsun, yanlış gidiyorsun diğer tarafa. <laughs> Bak buradayım, görüyor musun beni?
Ne taraf?
Ha, oraya, evet evet, doğru tarafa gidiyorsun şu an. Hadi sen buradaki düğmeyi aktif etmiştin. Ama ben de düştüm. Ben niye düştüm?
İşin
Ertuğrul ya beni de düşürdün, gel. Yanlış yere gidiyorsun sürekli. Hadi. Dümdüz karşıya, şimdi bas düğmeye.
butona
Evet bas, yeşil yap onu. Yaptın mı?
yaptım yaptım.
Hadi şimdi çıkıyoruz buradan. Artık buradan çıkmanın zamanı geldi.
Adam da işi yapsın oraya.
Tamam, adamla bizim bilgimiz yok. Umarım yeşil yapmıştır o da. Sen neredesin? Sen nasıl öldün buradan buraya gelirken Ertuğrul ya?
Bekle.
Ya beklemekten başka yapabileceğim bir şey yok.
Ya yanlış yere gidiyormuşum ya. Bilmiyorum.
Hayır, doğru yere gidiyorsun. Şimdi yanlış yere gidiyorsun asıl. Gel buraya gel. <laughs> Gel Ertuğrul gel.
Geliyorum.
Ertuğrul sen ne zaman parkur yapmayı öğreneceksin ha?
Ya ben bu oyunu ilk defa oynuyorum.
Ya ilk defa parkur yapmıyor. Ertuğrul. Ertuğrul hasta bir de. Hasta olduğun için değil mi? Yoksa normalde çok iyi yaparsın değil mi?
Evet.
Lütfen bu sefer düşme. Lütfen düşme Ertuğrul. Lütfen. Lütfen. Lütfen hadi. Dümdüz yürü. Dümdüz yürü. Oh be. Hadi çıkalım artık şuradan ya. Aşağıdakinden gideceğim ben. Hoppa. Sen... Aa, yukarıdakinden gidilmiyor mu? Yukarıdaki fake mi? Evet, aşağıdakinden gitmen lazım. Ta en başa mı gittin?
Evet.
Ya yeter artık, bir şuraya geçemedik ya. Oo, burada kim var? <gasps> Eyvah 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 eyvah. Çabuk gel, çabuk gel, yardım lazım. Bak şundan geleceksin Ertuğrul, aşağıdakinden geleceksin dümdüz, tamam mı? Orayı geç, orayı geç. Heh, şuna bin şimdi. Benim olduğum taraftakinden yürü, o düşmüyor. Gel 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 gel. Şimdi hazır ol. Şimdi maceraya hazır ol. Aha.
Hazır değil.
Aa, direkt ağzımızın içinde. Ben bunu nasıl alt edeceğim? Silahım yok. Aa, şuradan silah almamız gerekiyor.
Aha bakayım.
Ertuğrul çabuk buraya koş, silahını al. Aldım. Şimdi ateş etmem lazım kafasına.
Ya bir.
Al. Al. Oo, bayağı vuruyor bu silah. Tamam, bu bana gelemez ki. Bu gelemiyor, buraya sıkıştı. Ben bunu öldürürüm. Ama canı da gitmiyor.
Ama benim canım çok az. Benim canım çok az be.
Bunun canı gitmiyor şu an.
Aa giriyor bak onu.
Gidiyor gidiyor, evet tamam. Kaça kaç oynamamız lazım. Şöyle tamam. Ben bunu alt edeceğim.
O tam dibim.
Çok az kaldı Ertuğrul. Çok az kaldı. <laughs> Bu beni öldüremez ki, bu noob.
Evet.
Ha, ben bunu öldürdüm. Boom, patlattım ben bunu. Sen ne yaptın?
Ben onun canı çok az şu an.
Evet, Ertuğrul da şu an kendi canavarını öldürmeye çok yaklaştı. Hadi reis, yaparsın be. Hadi be. Ben de sana ateş edeyim mi? Ateş edeyim mi sana? Ha? <laughs>
Canım gitmez ki.
Tamam, öldür artık şunu hadi. Aha, Ertuğrul köşeye sıkıştı. Hadi Ertuğrul. Hadi Ertuğrul.
Bakalım hangimiz öleceğiz.
Evet, ikisinin de canı çok az. Aha, Ertuğrul öldü.
O şimdi ölür ki.
Ertuğrul'un kasabını da hallettik. Devam ediyoruz buradan.
La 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 la.
<laughs> İğrenç şeylerin içinde duruyorsun.
<laughs> La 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 li li.
Hadi gel gel.
Gel Vesa.
Ne VS ha, gel VS. Al sana VS, al sana VS.
<laughs> Asa asa.
Ay biz buradan nasıl? Heh, bunlar varmış. Ay Ertuğrul, yan yan geçeceğiz şimdi burada. Hop gel. Dur, sakin ol. Heh, dur dur.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. O ben geçtim. Gelebileceğim mi? Hayır. İyi kestiler seni çok fena. Sakince halledersin bence bunu. Çok iyisin. Devam şimdi, geçsinler. Evet. Ben bir tane daha bölüm geçmeyi başardım. Ertuğrul geçebilecek mi? Geçti o da. Sonuncu. Sonuncu geçsin. Geçtikten sonra gideceğiz. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Sakin ol. Ha sen de geçtin.
Ben de geldim.
Tamam. Şimdi.
İkimiz de toplar.
Aa bu ne? Toplar gelecek. Top dur. Dur dur dur. Çık çık çık. Çık. Oo son anda çabuk. Şimdi şimdi şimdi.
Hayır hayır hayır.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Top gelecek mi? Geliyor. Oo son anda girdim. Sen neredesin?
Buradayım.
<laughs> Ölmüş.
La.
Ölmüş.
<laughs>
Tamam ben bir tane daha gidiyorum. Şimdi sen de uygun zamanda gel bence. Geç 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 geç. Hoppa.
Ya sen de öldün.
Ben ölmedim bak.
Aslında seni burada gösteriyor ama.
Ben ölmedim ki. Ertuğrul'un telefonu beni ölü gösteriyor niyeyse. Bakalım Ertuğrul geçebilecek mi? Evet kafasına. Ha. Ertuğrul normalde ölmedi bu arada. Ben de öldü gözüküyor. Kendi telefonumda gidiyor şu an. Şu an Ertuğrul benim yanımda garip bir şekilde. Dur. Evet evet evet. Şimdi gelsin top. Şimdi tam sırası diyoruz ve gidiyoruz. Şurada son bir kapı var. Öldün mü? Bak burada öldü Ertuğrul sonuncuda. Zamanında gitseydin. Oo!
<laughs>
Oo, ölmedim ki, ölmedim ki. Burada bir kafes var, düğme var. Basayım mı seni mi bekleyeyim?
Beni bekle istersen.
Tamam. Burada Ertuğrul'un gelmesini bekliyoruz.
Zar. Ama sen bende yoksun.
Evet galiba düğmeye basınca birbirimizi göreceğiz. Ertuğrul da normalde burada şu an. Ben düğmeye bastım.
Ama
Aa asansörmüş bu.
kafes asansörü.
Kafes asansörü evet.
<laughs>
Yukarı geldik. Aa sen niye bende gözükmüyorsun?
Sanırım bu seferlerde birbirlerimizi gözükmüyoruz.
Allah Allah. Belki ileride gözükürüz. Aa yandım ben.
Ben şöyle hareketim.
Burada herkes tek başına o zaman. Herkes kasapla teke tek atacak öyle mi? Güzel, geçiyorum ben buraları ve burada kilitli bir kapı var. Aa gizemli yol var burada.
Aa ben burada yanmadım.
Adamsın. Adamsın da niye bir anda o kadar bağırdın? Yanında gizemli bir kapı var, oradan geçeceksin Ertuğrul. Oradan değil, oradan değil. Diğer tarafa bak, arkana bak. Hayır oraya değil. Arkana bak, orada, heh, oradan aynen. Havalandırmalar arasında Ertuğrul en son bunları yapamıyordu. Umarım bu bölümde yapabilirsin. Hızlı hızlı geçiyorum ben buraları.
Ama
Biz niye Ertuğrul'la ayrı düştük ya? Birbirimizi göremiyoruz. Aynı yerdeyiz ama aynı oyundayız da. Garip. Ve ooo eyvah. Ah silahım. Silahımı verin. Silahımla ah yakaladı direkt ya, yakaladı.
ya senin olsun var. Niye kendine özel silah almıyorsun?
Benim Robux'um var, niye kendim özel silah almıyorum? Çok para çünkü, o kadar param yok benim. Aha silahım da gitti. Ne yapacağım ben? Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ertuğrul.
Sen sataşma onunla.
<laughs> Buraya mı gireceğim? Buraya gireceğim galiba. Girdim. Aa bununla kapışmayacağız. Bundan kaçacağız.
Ben nasıl yapayım ki?
Ertuğrul koşup buzdolabının içine girmen lazım.
Çok hızlı.
Çok hızlı yapman lazım. Koş.
Nasıl kaçayım?
Tamam ya, tamam ben yaparım ya. Aa bak bu bölümde buluştuk.
Aa!
Tamam.
Evet, bu bölümde buluştuk.
O zaman hızlı hızlı buradan da geçelim. O kasap neydi ya öyle? O kasap neydi Ertuğrul öyle ya? <laughs> Aa düştüm ben. Ben düştüm, sen düşme. Vay. Sen yanmadan bitirecek misin burayı? Oo bitirdi.
Evet.
Ben yandım, Ertuğrul yanmadı. Adamsın.
Ben mi öğrendin?
Evet, ben Roblox oynamayı senden öğrendim zaten. Şimdi şuradan yukarıya doğru çıkalım.
Zaten ben yapmıştım.
Aa, buradan çıkamıyoruz. Dur dur, diğer taraftan, diğer taraftan. Buradan, oradan değil, oradan değil. Oğlum oradan değil, değil. Ya oradan çıkamazsın. Ertuğrul söylüyorum oradan çıkamazsın diye. Dinlemiyorsun ki beni. Buradan da değil, şu yandan yandan şöyle. Heh.
Sonunda bu bölümde buluştuk. Değil mi?
Evet öyle. Şimdi köfte, oy güzel gözüküyor ha. Kasap da var ya, güzel yemekler yapıyormuş baksana.
Aa, donat sevdim, yerim ben bunu.
Evet. Bak yan taraftan gel Ertuğrul. Oradan çıkma diyorum ama oradan çıkarsan çıkamazsın. Aşağı in. Şuradan çıkman lazım bak. Şöyle. Bu şekilde. Bu taraftan çıkarsanız arkadaşlar çıkabilirsiniz. Güzel. Şimdi buradan devam ediyoruz.
Ya kapısı
Arada boşluk var ha, dikkat et. Bence sen burada yanmazsın Ertuğrul da çok fazla boşluk var ha. Geliyor mu? Git bakayım. Git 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 git. Git. <laughs> Zıpla zıpla zıpla.
zıpla. Aha sandviçin üstünden dedim.
Tamam, şimdi buradan nereden diyor? Şurada bak merdiven gibi bir şey var. Şişenin üstüne çıkacağız. Ve yukarı kattayız. Yumurtalar var. Buzdolabındayız biz şu an.
Ama duz dolabının içinde bunlar.
Buzdolabı değil, buzdolabı. Aa, yandım ben, niye?
Ana yumurtalardan geçeceğiz. Ama onu nasıl yapalım?
Ha, yumurtalardan geçeceğiz o zaman, buradan mı gideceğiz? Tamam buradan. Bak burada aşağı düşmüyorsun. Burada cam var. Şu şekilde, normalde tam tersi olurdu. Ha, tamam. Gelebiliyor musun?
Gelemiyorum.
Neden gelemiyorsun ya? Ben geç... Aa, ben de düştüm. Zor burası.
Burası yapımsız.
Burayı yapmak imkansız mı?
Evet.
Nasıl imkansız falan değil. Ben geçeceğim şimdi. Benim çok azıcık kaldı. Son ve geçtim. Hadi gel.
Gelemiyorum.
Gel gel. Evet, Ertuğrul gerçekten iyi ilerliyor. Gerçekten çok iyi ilerliyor. Hadi be. Hadi be. Hadi yaparsın. Yaptın. Adamsın be. Hani yapamazdın? Ha? Demek ki isteyince yapabiliyor musun değil mi? Sen nereye düştün?
<laughs>
Nereden düştün sen? Sen neredesin? Aşağıya düşmüş gidip. Ertuğrul şuradaki boşluğa dikkat etsene Ertuğrul. Ertuğrul, Ertuğrul, Ertuğrul gelmiş şuradan aşağıya düşmüş. Ama burada düşebileceğin bir yer de yok. Sen buraya mı atladın gidip?
Evet.
Niye? Burada merdiven var. Tekrardan geldik.
Ya ben zıplayacağım burada. Trambolin benim.
Zıplama aşağıya Ertuğrul, yukarı çıkacağız. Hadi ya. Ah dur, yana sakın çarpma oraya. Heh. Oraya çarpınca ölüyormuşuz. Ay, bu ne, ben ölüp ölüp geri doğuyor. Aa!
Ben burada trambolin yaptım kendime.
Ya Ertuğrul'a yanma dediğim yerde ben yandım da yukarıdan başlayacağım ben galiba, güzel.
Ben kendime trambolin yaptım.
Aferin sana. Hadi gel, şişelerin üstünden devam ediyoruz şimdi yolumuza.
<laughs>
Oyunda ne bitmedi ya, git gitti mi?
Bitmedi evet.
Tamam ama şişenin üstü... Sen neredesin? Gelsene.
Gelmeyeceğim ben evet.
Gel gel hadi. Ne zıplıyorsun olduğun yerde, hadi gel. Sen burayı bile geçemiyorsun be. İsminin hakkını veriyorsun be Noob Ertoreis. Hadi Ertuğrul, az kaldı. Yandan dolan, yandan. Yanından gel onun. Heh, yandan geldin mi? Ha, geldin. Tamam, buradan devam edelim. Orada da yanmıştı aslında ama neyse, oyun hadi geç artık dedi. Şu açık pembelerden gidilmiyor galiba. Ertuğrul yan. Yan bir yerden yukarıdan başla. Her saniye ölmeyi nasıl başarıyorsun gerçekten Ertuğrul? Yani bu bir yetenek aslında arkadaşlar, öyle küçümsemeyin. Umarım yarım saat içinde gelirsin. Gelemiyorum. <laughs> Hala aşağı düşüyor. <laughs> Burayı da geçtik nihayet.
<laughs>
Gel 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 gel. Neredesin? Gelsene, ne yapıyorsun? Ertuğrul korkutma beni ya.
<laughs>
Hadi hadi zıpla buralardan. Burayı artık yanmadan bitirelim Ertuğrul ya. Çok yandık oyunda ya. 40 dakika olmuş neredeyse.
Aa, ben bu sefer yanmadım bu sefer de.
Çok iyisin, çok iyisin. Gel yukarıda bakalım bizi ne bekliyor. Çıktık mı, kurtulduk mu?
Sıkıyoruz.
Evet çıkıyoruz ve ne oldu, nereye gittik?
Şimdi bakalım ne oldu.
Aa bu ne? Ha böyle görüyoruz, yandan görüyoruz. Uy, fena bir şey var burada Ertuğrul. Baksana kafamıza böyle çiviler düşebilir dikkatli olmazsak. Ben ilkini geçtim, sen de gel. Böyle sadece yan yan yürüyeceksin bak burada bu şekilde.
Benimki böyle oldu.
Tamam benimki de öyle oldu işte Ertuğrul. Bu bölüm böyle bir bölüm. Bak böyle yürüyeceksin. Elini çek. Kardeşim bekliyorum. Bakalım geçebilecek mi burayı? Sen üstünden mi atladın onun?
Ya.
Hadi bunun da altından geçtim ben. Doğru zamanlamada geçmen gerekiyor Ertuğrul. Sakin olmak çok önemli. Sakin ol, doğru zamanda geç, bakalım başarabilecek mi? Başaramadı. Vallahi ben bilmem. Ben geçiyorum. Ben daha fazla burada kalmak istemiyorum çünkü.
Canın sıkıldıysa git.
Gidiyorum işte gidebildiğim kadar.
Ben de şu an geliyorum yanına.
Ben galiba bitirdim yani burayı. Daha fazla bir şey yoksa buradan geçersem bitti mi? Bitsin artık lütfen. Ah dışarı çıktım ama daha bitmedi oyun. Hadi seni bekliyorum. Artık buradan kaçmaya hazır mısın? Boruları kullanacağız. Kendi yolumuzu yapacağız böyle.
Ama
Tamam koy geri al. Taktiğimiz buydu değil mi Ertuğrul?
nereye koydum ya?
Bunu koyup geri ala ala kendi yolunu yapacaksın işte. Sonuncu borumuzu da koyamadım. Ha, alayım bari. Heh, aşağı düşse var ya kalacaktım burada. Evet ben yaptım. Sen ne yapıyorsun, yapabiliyor musun?
Yapabiliyorum birazcık.
<laughs> Birazcık yapabiliyormuş. Yukarıya doğru devam etmemiz gerekiyor anlaşılan. Hoppa. Ha burada bir tane buton var. Lazerlerin kilidini kaldırıyor galiba bu.
Sanırım.
Evet artık ben kaçabilirim.
Kesin.
Ertuğrul'u beklemeden kaçsam mı buradan arabayı alıp o burada kalsa mı?
Ama dur. Biz bir şey unutmuşuz.
Bir şey unutmadık. Biraz daha oyalanırsan orada seni unutacağız ama. Ertuğrul'un oyunu bug'a girdi. Şuradaki çubukları alamıyor, koyamıyor, o yüzden geçemiyor burayı. Ertuğrul seni satmak zorundayım, kusura bakma. Ben buradan kaçıyorum ve sen galiba burada kalıyorsun. Sonsuza kadar kasapla beraber sana mutluluklar. Ben arabaya neresine bineceğim? Arkasına mı binmem gerekiyor acaba? Şöyle bineyim.
Sanırım.
Benim de arabam gitmiyor.
Sanırım senin arabanı kasap benzinini bitirmiş.
Tamam ben de yürüyerek giderim o zaman. Ben bir şekilde çıkacağım buradan ama sen orada kaldın galiba. Şu an Ertuğrul üzülmesin diye sırf o bölümden şuraya gelebilsin diye Robux alıyorum bölümü geçmek için. Ben de böyle bir abiyim. Baktım üzüldü orada kaldığı için çünkü Robux alıyoruz şimdi. Evet Robux'unu aldık, Ertuğrul da gelecek birazdan. Anca beraber kanca beraber dedik. Hadi Ertuğrul. Evet Ertuğrul de geldi. <laughs>
Bakalım benimkinin benzini bitirmiş mi?
Araba çalışmıyor. Ha Ertuğrul'un arabası gitti, benimki gitmiyor.
Ama
Ne anlatıyorsun ama.
benimki yavaş gidiyor.
Ya benim arabam çalışmıyor, Ertuğrul'unki gidiyor şu an ya.
Hadi görüşürüz. <laughs>
De biz ona abisi izledik. Robux çektik. Sırf şu bölümü geçsin diye ben 45 Robux verdim ya. Olsun.
Ben de arabamda geldim.
Ertuğrul çoktan oraya vardı gördüğünüz gibi. Biz de yavaş yavaş gidiyoruz. Ertuğrul bir şeylere bastı, kendini farklı bir yere ışınladı. Ben şurada beraber duralım diye Robux harcadım. Çocuk beni beklemeden başka yere gitti ya.
Bak şu sarıyı alınca hızlanıyor ne bak.
Ya Ertuğrul, Ertuğrul Allah'ım ya. Oo, biz kocaman bir parkur yapmışız. Baksanıza yaptığımız parkur burada. Evet, eninde sonunda biz katil kasaptan kaçmayı başardık. Umarım video izlemekten keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.